Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Şimdi bugün şöyle bir kilo ıspanağı temizledim. Tepside kömbe yapacağım. Ee, şimdi bunu bir güzel yıkayayım. Daha sonra bir sofra bezinin üzerine sererek e, biraz suyunu çeksin. Ondan sonra soğanını doğrayıp bunu soğanı kavurup içerisine aktaracağım. Biz tepsi kömbesi deriz. Bazıları tepsi böreği diyorlar. Yaparken görüşürüz. Şimdi şöyle ıspanağı yıkadım, serdim. Bir güzel suyunu çekti. Burada da soğanımı hazırlıyorum. Tepside kömbe yapacağım. Şimdi soğanımı doğrayayım. Daha sonra soğanı kavurarak ıspanağı içerisine ekleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, annem bugün ıspanaklı kömbe yapacak evde. Gördüğünüz gibi önünde tahtası, oklavası, hamuru, her şeyi hazır.
Şimdi alt katını yaptım.
Şöyle şöyle gördüğünüz gibi ıspanağımız da burada hazırlanık, avcarlamış.
Şöyle
Evet arkadaşlar.
sosumuzu hazırladık.
Şimdi yapımı, yapımına başlıyoruz.
Şimdi şöyle tepsimi yağladım.
Sacımızın, tavamızın içini yağladı arkadaşlar. Telefondan çekim yapıyordum. Telefon bir anda durdu arkadaşlar. Önceki videoyu silmemişiz telefonumuzdan. Hafızası dolu olduğundan. İşte devam ediyoruz.
Şimdi şöyle alt katımız.
Bu alt kat arkadaşlar. Birinci katını koyuyor.
Şimdi bunu yağlayacağız. Şöyle yağlayalım. Şimdi şu açmış olduğum yufkayı şöyle içerisine,
Evet arkadaşlar. Birinci katını sermişti. Tekrar üzerine bir kat daha serdi. Altı iki kat oluyor herhalde, tahmin ediyor.
biri yağlı.
Aha.
Şimdi ıspanağımızı şöyle döşeyelim. Etli de olur, patatesli de olur, peynirli de olur.
Gördüğünüz gibi ıspanağımız da bu şekilde. Her şey olur. Elinizde ne imkan varsa ondan olur.
Hadi sen de aç. İsmail bak sana soruyor. Arkadaşlar kömbe yapıyorum de. Söyle. Dedi hamur yapıyorum.
Tamam yap.
Bunu göster.
Görünüyor.
Bak hamur yapıyorum diyor benim kuzum. Ne yapıyorsun Berkay?
Bu üçüncüyü açıyor arkadaşlar. iki, sekiz tane olacak. sekiz kat olacakmış.
Dokuz, dokuz.
dokuz kat mı?
Dokuz kat. Efendim.
Börek yapıyorum.
Evet.
Al oğlum.
Sen bir tane börek yapıyorum.
Al oğlum.
Börek yapıyorum.
Yap da, yap da deden yesin çocuğum.
Hadi kes onu. Aç elindekiyle. Elindekiyle böyle yap bak.
Şimdi bu ıspanak birinci katı. Şimdi bunun üzerine şöyle bunu ekliyoruz.
Aferin.
Kamile bir bıçak versen bana kenarlarını keserdim.
Vallahi bıçak burada. Şimdi geçemiyor.
Neyse hadi dur. Üstün, ıspanağın üstündeki bezemizi şöyle yağlıyoruz.
Her katına yağ çalacak arkadaşlar.
Her katı değil, bir ıspanak bir yağlı. Bezelerimizi açıyoruz. Yağımızı koyduk. Bir defa şimdi üstüne koyduğumuz bezemizi yağlıyoruz. Heh. Berkay sen de yap çocuğum.
Kıymalı da olur arkadaşlar. Patatesli de olur, ıspanaklı da olur. Pancarlı da olur. Pancar bulabilirseniz. Ispanağa benzer aynı bilirler.
Bunun üzerine şimdi bunu yayıyoruz. Bıçağı ne yaptı annem? He?
Evet arkadaşlar. İkinci ıspanağa ekliyor annem.
Bir yağlı bir ıspanak.
Bir yağlı bir ıspanak.
Bunları da yayalım.
Burada Berkay'ımız. O da emek, o da emek harcıyor küçük küçük.
O da kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Küçük aşçı, bir hevesli.
Bakın arkadaşlar diyor.
Her şeye hevesleniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Söyle oraya söyle arkadaşlar ben de yapıyorum de.
Arkadaşlar şimdi ben ne yapıyorum?
Ha, söyle bakayım.
Annem böyle oturttu.
Annem oturtturdu ben de yapıyorum diyor.
Evet.
Söyle. Benim yaptığımı da yiyecekler arkadaşlar de.
Ben yaptım arkadaşlar.
Evet. Şimdi onun üstüne bir kat şöyle açtığımız hamurdan yine yayalım. Şimdi bunu yağlayacağız. Dokuz kat olacak. Üç kat ıspanak, üç kat yağlı.
Hadi aç seninkini de yapalım tepsiye çocuğum.
Açayım mı?
Aç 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 hamurunu aç tabi. Açayım mı ne demek?
Ben açayım mı?
Tabi. Fırında da büyük tepsiyle fırında da güzel olur. Şöyle bunu da yayalım. Bunun üzerine şimdi ıspanak. Kıymayı da aynı yapıyoruz. Peynirliyi de dokuz kat. Şimdi ıspanağımızı yayalım. Hadi Berkay yap, seninkini de açalım çocuğum. Şimdi bunun üzerine şu açmış olduğumuz yufkamızı yayalım. Açmıyor musun çocuğum sen?
Açıyorum.
Hani? Bunun üzerine yine yağ. Üçüncü kat oldu.
Bir de kat oldu.
Arkadaşlar de. Ben de yapıyorum de. Şimdi bu yağlı, yağlının üzerine öbür yufkamızı da açalım. Dur bakın bu yufkamız yapışmış mı çocuğum?
Fırına mı, ondan sonra fırına mı süreceğim?
E ondan sonra
Fırınımızı açsaydın ısınırdı tamam.
bu yapışmış herhalde.
Bir şey olmaz. Arasına azıcık un atsaydın.
Yok. Önce açtım ya bunu. Heh, açıldı, yine de açıldı. Şöyle onu da yayalım.
Maşallah arkadaşlar, bu pişti mi şişer arkadaşlar. Fos fos olur. Çayla, ayranla, elinde ne imkan varsa ondan yenir arkadaşlar. Evet.
Hayır.
Arkadaşlar de. Şimdi bıçağı ver bakayım çocuğum. Berkay bıçağımızı verir misin? Şimdi şöyle Bir ıspanak, bir yağlı, üç kat yaptık.
Çap.
Dur.
Çapraz mı keseceksin ana?
Bu çapraz kesilmez. E, yuvarlak tepsi olursa kesilir. Bu fırın tepsisi kare olur. Şöyle edelim.
İşte hazırlanışı bir şekilde arkadaşlar. Her şeyi yapana yaparsan güzel arkadaşlar.
Şöyle ortaya, önce ortadan yapalım.
Yapmazsan
Her tarafa kare düşsün.
hiçbir şey güzel değil.
Şimdi şöyle
Allah nasip ederse bir yıl.
bunun üzerine yoğurtla yağ süreceğiz. Evet İsmail.
Evet arkadaşlar, kesti arkadaşlar.
He?
Kesimi bu şekil.
Ne yapıyordun?
Evet, bekliyordum.
Bebeği mi izliyordun? Nerede bebeği anneciğim?
Gördüğünüz gibi.
Ha, şimdi bunu yağlayalım.
Hadi gel bakalım elimde. Nerede bebeği izledin anne?
Üzerine de yoğurt süreceğiz. Şimdi fırınımıza süreceğiz.
Evet.
Ha, şimdi yoğurdumuzu sürelim. Şimdi şöyle yoğurdumuzu da sürüyoruz.
Evet arka köy yoğurdudur arkadaşlar. Yeni mayaladı dün.
İyi hadi kapatıyorum ben de.
Gördüğünüz gibi kendimize kendimiz evde mayalıyoruz annem.
Berkay bay bay de babana. Berkay.
Bu şekil.
Bay bay de babana.
Hazır yoğurt kullanmamaya özen gösteriyoruz.
Bak. Bay bay.
Berkay babana baksana çocuğum.
İşte böyle.
Bay bay de oğlum. Tamam tamam bir şey demedi, gitme bir şey. Olur olur. İyi hadi bay bay.
Niye öyle yaptım?
Son katını da yağladı, yoğurtladı.
Babaannesi horluyor.
Kamile bir peçete ver de şu kenarını.
Yani videoda çıktı arkadaşlar yapmış olduğu kömbemizi şöyle fırına sürüyoruz.
Tamam.
Bir de bekliyordum.
Anne eğri koydum.
Gördüğünüz gibi.
Ha?
Eğri koydum. Birini alta. Ha tamam.
Böyle de eğer oldu. Bu niye böyle oldu?
Evet.
Heh, çok aşağı koydum.
Aşağı değil anne, normal.
Şimdi pişsin. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bu şekil hazırlanışı.
Ay oğlan çağırıyor. Evet canlarım, şöyle kömbemiz pişti.
Akrabalarından biri vefat etmiş de ona gittiydi.
Sizlere göstereyim. Şimdi servisini yapacağım.
Merhaba arkadaşlar. Az önceki yapmış olduğumuz kömbemiz şu şekil yedik, lezzetli olmuş arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Şöyle arkanın
Allah herkesin sofrasını nasip etsin. Artanla da şöyle börek yaptı arkadaşlar, ıspanaklı börek. Gördüğünüz gibi. İşte bu şekil arkadaşlar.
yedik.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.